Biraz önce bahsettiğim Büyük Türkiye rüyasını bir hayal olmaktan, rüya olmaktan realiteye, gerçeğe dönüştüreceğiz. Bunu dönüştürmek için milletin iradesiyle bütünleşerek, demokrasinin gücüyle güçlenerek, bunu ileriye taşıyarak başarmak durumundayız. Türkiye'nin önünde başka alternatif yok. Bazıları işte diyorlar işte şu sorun da var, bu sorun var ama o sorunların hiçbiriyle ilgili çözüm yolları yok. Bizim çözüm yollarımız var, uygulamalarımız var. Onun için geleceğe ümitle bakıyoruz. Bugünkü sorunların da aşılacağına inanıyoruz. Bakın Türkiye pandemi sonrasında dünyada ikinci en yüksek büyüme oranını yakalamış bir ülkedir. Çin ve Türkiye. Değil mi? Dolayısıyla 11.7 büyüdük. Geçtiğimiz ilk çeyrekte Türkiye 7.3 büyüdü. Sanayi büyümemiz geçen ay açıklanan yıllık bazda 9.1. İhracatımız bir ayda 24 milyar eşiğine geldi. Dolayısıyla bunları dikkate aldığımız zaman şunu söyleyeceğiz. Türkiye ekonomisi büyüyecek, sanayisi büyüyecek, istihdam yaratacak, ihracat yapacak ve Türkiye milli gelirini artırarak sosyal politikalarla bunu topluma yayarak gelişecek. Sosyal politikalar bütün ekonomik olumsuzlukların karşısında halkı koruyan, çalışanları, emekçileri koruyan politikalardır. Bu sadece bir ücret düzenlemesi değil, sosyal refahın paylaşılması uygulamasıdır. Bu konularda kararlı bir şekilde yürüyeceğiz. Enflasyonun bütün tahribatlarını her aşamada yapacağımız düzenlemelerle ortadan kaldıracağız. Milletimize sözümüz var biliyorsunuz. Enflasyona ezdirmeyeceğiz kimseyi, emekçilerimizi, çalışanlarımızı. Türkiye yoluna devam edecek. Büyümeyle devam edecek, kalkınmayla devam edecek, demokrasiyle devam edecek. Dolayısıyla önümüzde Türkiye'nin geleceği var. Türkiye'nin geleceğine sahip çıkma sorumluluğu var. Bu sorumluluktan asla kaçmayacağız. Ben sizlerle buluşmaktan, sizin sıcak ilginizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kütahya'nın geleceğine sahip çıkan bir siyasi parti olarak, bir teşkilat olarak da başkanı ve arkadaşlarını kutluyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Eyvallah. Başkanım biz... Selamünaleyküm. Şeref bulduk. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?